Ege'nin Haberi sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün Aydın Söke ilçesinde bulunan Nihan'ın çiftliğindeyiz. Birazdan üretici olan Nihan Hanım'la bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Nihan Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkürler. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Nihan Kocagöz ben. 38 yaşındayım. İstanbulluyum aslında. İzmir'de yaşıyorum. Aydın Söke'de de çalışıyoruz.
Hizmetlerinizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Peki. Nihanın Çiftliği firmamız adı altında üretim süreçlerini tamamen kendimizin yapıp yönettiği bir gıda firmamız var.
Sunduğunuz hizmetlerin çeşitliliği nelerdir? Hangi ürünleri satış yapıyorsunuz?
Tabii ki. Aslında Nihanın Çiftliği olarak sezonda yaklaşık 37 adet ürünümüz var. İşte bunlar tarhana çeşitleri, salça çeşitleri, reçeller, ballar, erişte çeşitleri, taze ürünlerimiz de mevcut.
Bu gibi ürünlerinizle.
Bu gibi ev ürünleri, evet.
Ham maddeniz peki doğal mıdır? Onlardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Tamamen ilaçsız ve doğal tarımla yaptığımız ürünleri proses edip gıda ürünlerine çeviriyoruz aslında. Yani bu tamamen bizim kontrolümüzde olduğu için ilaçsız ve doğal diyebiliyoruz.
Satışlarınızı nereden gerçekleştiriyorsunuz?
Satışlarımız normalde internet üstünden, bize Instagram'dan veya Facebook'tan ulaşabilirler. Şimdi bu yaklaşık bir ay önce açtığımız dükkanımız da mevcut. Yine Aydın'ın Söke ilçesinde. İsteyenler Nihan'ın çiftliğinden bize ulaşabiliyorlar.
İsteyenler de Aydın Söke bölgesinde bulunuyorlarsa gelip dükkanınızdan da alışveriş yapabiliyorlar.
Aynen öyle.
İleri dönük hedefleriniz nelerdir Nihan Hanım?
İleriye dönük hedeflerimizde aslında daha çok büyük internet sitelerine girmek gibi bir hedefimiz var. Hatta başvurularımızı yaptık. Bir iki ay içinde inşallah sezonumuz da açıldığında yanıt bekliyoruz. İnternet altyapımızı genişletmeye çalışıyoruz daha çok. Sitemizde kullanıcıların daha kolay alışveriş yapabilecekleri bir sistem oluşturmaya çalışıyoruz. Ve üretimimizi arttırmak istiyoruz inşallah bu sene.
Sizlerle beraber kaç kişi çalışıyor?
5 kadın çalışanımız var. Tabii tarladaki ekibimiz daha büyük oluyor. Ama o sezonsal olarak değişiyor. Ama Nihan'ın çiftliğinde kemik kadromuzda 5 kadın çalışanımız var.
Pandemi sürecinde biliyorsunuz ki doğal ürünlere yönelimimiz çok oldu. Sizler bu süreçte nasıl etkilendiniz?
Pandemi süreci bizim için aslında iyi geçti diyebilirim. Çünkü ürünlerimiz tamamen doğal ve katkısız olduğu için çok tercih edildi. Özellikle kekik suyu gibi bu metabolizmaya ve immün sisteme iyi geldiği düşünülen şeylerin talebi çok fazla oldu.
Hatta şöyle diyebilirim, işte tarhana gibi, erişte gibi şeylerimizin stoklarında çok sıkıntı yaşadık. Çünkü biz bir sene önce daha sektöre girdiğimiz orana göre yapmıştık bu seneki ürünlerimizi. O yüzden bu sene inşallah ürünlerimizi daha çok arttırmak istiyoruz.
Talepler çok olduğu için yetişemediniz bir noktada.
Bir noktada üretim, yani Şubat ayından sonra çok sıkıntı çektik diyebilirim bu sene.
Hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Nihan Hanım?
Hizmet verirken bizim için en önemli şey öncelikle hijyen. Burada kendi üretim tesislerimizde üretimlerimizi yapıyoruz ve hijyen esaslarına dayalı yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar çok dikkat ediyoruz. Aynı zamanda müşteri memnuniyetine çok önem veriyoruz çünkü kargolarda genelde taşıma sırasında bazı problemler yaşanabiliyor. O da bizim hizmet kalitemizi çok etkiliyor. Bunları da zaten bu sene yine geliştirmeye çalışıyoruz.
O zaman bir sorun çıktığında o sorunu hemen düzeltiyorsunuz sizler.
Tabii ki feedback alıp ona göre elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Sosyal medya hesaplarınızı da öğrenebilir miyiz buradan?
Tabii Nihan'ın alttan tire çiftliği Instagram hesabımız, yine aynı şekilde Facebook hesabımız ve www.nihanınçiftliği.com internet sitemiz mevcut.
Birçok siteden sizlere zaten ulaşabiliyorlar. Buralardan hizmet alabiliyorlar sizlerden. İzleyicilerimiz Nihan'ın çiftliğini neden tercih etmeliler?
Çünkü ham maddelerimizi kendimiz ürettiğimiz için bunların ilaçsız ve doğal tarım yöntemleriyle yapıldığından çok eminiz. Bence bizi tercih etmelerinin en büyük sebebi bu. Hijyen koşullarına demin de bahsettiğim gibi çok dikkat ediyoruz. Yani kendi çocuklarımızın yiyebileceği şekilde üretim yapmaya çalışıyoruz. Bence bu yüzden bizi tercih etmeliler.
Yeni projeleriniz var mıdır Nihan Hanım?
Tabii demin de bahsettiğim gibi büyük internet siteleriyle görüşmeler yapıyoruz. İnşallah yeni sezonda ürünlerimiz oralarda da listelenecek. Aynı zamanda bu dükkanımızı açtık. Burada da yine kendi ürettiğimiz undan unlu mamuller yapıyoruz. Bunu da geliştirmeye çalışıyoruz bu sene. Şimdilik yeni projelerimiz bunlar.
Nihan Hanım, buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Doğal ve sağlıklı ürünler tercih ediyorlarsa Nihan'ın çiftliğini tercih edebilirler.
Sunduğunuz hizmetlerden dolayı da bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Nihan'ın çiftliğine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.